Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten çok güzel bir site içerisinde size 3+1 açık mutfak bir villa sunumu için geldim. Tabi Sinan kardeşim şu anda sitenin genel görüntüsünü gösteriyor. Mükemmel peyzajı var. Yarı olimpik bir havuz alanımız var. Tabi havuz alanının üzerinde aydınlatma lambalarımız var. Aynı zamanda her villanın kendine özel otoparkı var değerli arkadaşlar. Kendine özel bahçesi var. Tabi şu anda Sinan şurayı bir gösterebilir miyiz? Mesela gördüğünüz üzere 34 plakalı araç kendine özel otoparka gelmiş. Tabi aralarını da, yani bahçe aralarını limon çamları dediğimiz çamlarla bölüştürmüş. Bizim de şu anda tanıtacağımız villa şu karşıdaki değerli arkadaşlar. Yan tarafında Mehmet abiye satmıştık. Buradan da kendilerine selam söylüyorum. Mehmet abi çok iyi bir insan. Her iki tarafta mutlu olduk biz. Tanıştığımızda mutlu olduk Mehmet abiyle. İşte havuz alanımız bu şekilde, binanın yapıları bu şekilde. İki katlı 3+1 açık mutfak değerli arkadaşlar. Aydın Didim ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz. Denize yürüme mesafesindeyiz. Peki yürüme mesafesi dediğiniz zaman ne anlarsınız? Değerli arkadaşlar, denize ALTINKUM Halk Plajı'na, ALTINKUM Halk Plajı'na tam 700 metre. Tam 700 metre havadar bir yerde gerçekten güzel bir villa. Şu anda yürüme yolları böyle karo taşlardan yapılmış. Arada bölme var gördüğünüz üzere, lazer kesimi alüminyum korkulukların iki villanın arasını bölmüş. Bize ait olan bahçe şurası değerli arkadaşlar. Yani bahçe alanımız bu tarafı. Tabii biz şimdi havuz alanından ayrılıp yavaş yavaş otopark alanımıza gideceğiz. Evin içerisine gireceğiz. Size sunumunu yapacağız. Yani bahçe alanımız görmüş olduğunuz gibi şu taşlardan bu tarafa şöyle limon çamlarından bölünen yer karşı tarafa. Buradan da otopark alanına gidiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan kardeşimle beraber otopark alanını da göstereceğiz size. Tabii bohçalama sistemiyle yapılmış. Veranda kısmımız gayet güzel, güzel bir şekilde yapılmış. Birinci kat, yani zaten iki katlı birinci katımız da komple granit malzemelerle kaplanmış değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Otopark alanımız burada gördüğünüz üzere hem yaya giriş kapımız var hem otopark kapımız var. Hemen burada aracımızı park edebiliriz. Yan taraftaki Mehmet abi komşuyla arasına çit çekti gördüğünüz üzere. Çit çekti. Bu bahçede sizlere ait. Yani bu bahçede sizlere ait değerli arkadaşlar. Bakın ben burada da unuttum. Çelik kapıyı açtım. Şimdi çelik kapı kapanmış. Ben öbür taraftan gireceğim değerli arkadaşlar. Aydın Didim ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz. ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz. Site içerisindeyiz. Yani ben site istiyorum, yüzme havuzu istiyorum, işte hani güvenlikli istiyorum derseniz sizin için ideal olan bir yer. Sitenin dört tarafı güvenlik kamerası var zaten. 7/24 bekçisi de var. Burada alanlar mutlu, memnun.
Şimdi çelik kapı kapandığından ben sürgülü kapıdan içeri gireceğim. İçeri girdiğimizde gördüğünüz üzere 120'ye 60 porselen seramik, mermer görünümlü porselen seramikle döşenmiş. Tabii panjur sistemlerimiz hepsi var. Gördüğünüz üzere sineklik sistemlerimiz de mevcut. Veranda kısmına buradan çıkıyoruz. Buradan da bir kapı verilmiş. Ekstradan çıkışımız mevcut. Televizyon ünitesini buraya düşünülmüş. Değerli arkadaşlar, tavan yüksekliği gayet güzel. Spot lambalar, ortaya aplik lambalar yerleştirilmiş. Mutfak kısmına geçtiğimizde şöyle çimstone tezgahımız var gördüğünüz üzere. Burada mini bar şeklinde kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz yerimiz burası. Gene siyah granit evyemiz mevcut değerli arkadaşlar. Buzdolabı yerimiz de burası gördüğünüz üzere. Çelik kapıdan giremedik. Şimdi çelik kapıyı açayım. Farz misal buradan girdiğinizde burada da çok güzel bir vestiyer alanı konulmuş gördüğünüz üzere. Elbiselerinizi buraya asabilirsiniz. Altta da ayakkabılarınız mevcut. Tabi burada merdiven altında ne yapmış? Merdiven altında klozet, el yüz yıkama yeri, tabi duş yeri de koymuş. Alan çok dar olduğundan hani sadece duş telefonu var, yani orada duş da alabilirsiniz. Gayet güzel, şık. Burada arsa fiyatları yüksek değerli arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıkarken bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Bu basamaklara Mersin beji derler. Mersin beji derler. Tabi gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yukarıya çıktığımızda güzel bir holumuz var. 3 tane yatak odamız var. Hemen ilk yatak odamıza giriyoruz değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geldiğimizde son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odası. Gördüğünüz üzere laminat parkemiz mevcut. Televizyon üniteleri mevcut. Gayet şık bir şekilde tasarlanmış, düşünülmüş. Ön tarafa bir Fransız balkon konmuş. Yani havuza cephe, komple havuzu görebiliyorsunuz. Karşı tarafa da yine bir balkonumuz mevcut. Bu odamız bu şekilde. Tabi odanın içerisinde, her odanın içerisinde televizyon sistemlerimiz hazır. İç kapılar da kaliteli, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen burada ikinci yatak odamıza geldiğimizde ikinci yatak odamız yola cephe. Yani arka tarafa bakıyor. Orada da bir Fransız balkonumuz var. Yine bir balkona çıkış kapımız var. Yine televizyon ünitemiz mevcut. Tabi burada sadece ampul koymuş. Ona da ben bir şey diyemiyorum. Şimdi üçüncü yatak odamıza geçeceğiz değerli dostlar. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde hemen şurada lambayı da bir yakıvereyim. Evet. Üçüncü yatak odamızda gördüğünüz üzere bu şekilde klima tesisatlarımız hepsi duvarın içerisinde. Panjur sistemlerimiz mevcut. Sineklik sistemlerimiz mevcut. Üçüncü yatak odamız bu şekilde. Hemen genel banyomuzu tanıtalım değerli dostlar. Genel banyonun içerisine giriyoruz. <clears throat> Son derece kaliteli, güzel bir şekilde düşünülmüş. Gördüğünüz üzere Duş alanımız bu taraf böyle yarım yani camla yapılmış güzel bir şekilde vitrifiye malzemesi kaliteli. Çift açılımlı vasıtas penceremiz burada. Klozet alanımız burası. Gördüğünüz üzere çamaşır makinesi yeri kabin içerisine alınmış. Üstte de istenilirse termosifon koyabilirsiniz. LED'li aynamız, Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evyemiz değerli arkadaşlar. Şimdi hemen karşı tarafa gideceğiz. Videomuzu bağlayacağız. Değerli dostlar, Miraç Emlak çalışmaya devam edecek. Gerçekten son bir haftadır çok yoğun bir şekilde çalışıyorduk. Bugün hem havalar da biraz soğuktu. Bugün ancak işimizi toparladık. Yani siz değerli dostlarımızı, izleyicilerimizi videosuz bırakmayalım diye akşamüstü geldik. Aydın Didim Altınkum Mahallesi değerli arkadaşlar. Denize 700 metre mesafede güzel bir site içerisinde sitenin yani villa adedi tam 22 tane. 22 tane villadan oluşuyor. Geniş güzel bahçeye sahip, güzel bir yüzme havuzu var. Her villanın kendine göre özel girişi ve özel otoparkı mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel, şık, Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi fiyatı merak ediyorsunuzdur değerli arkadaşlar. Bu güzel villanın fiyatı 3 milyon 200 bin TL değerli arkadaşlar. 3 milyon 200 bin TL. Değerli arkadaşlar, bu güzel sitede çok güzel satışlarımız da oldu. Şimdi ismini hatırladıklarım var, hatırlayamadıklarım var. Çünkü geçen sene özellikle Mehmet abi Almanya'dan değerli dostlar, İpek Hanım İsviçre'den, Kenan Bey Almanya'dan, değerli arkadaşım Ali Bey Fransa'dan. Yani şu anda 4 kişinin isimleri aklımda. Diğerleri de haklarını helal etsin. Buradan da bu 4 kişiye de çok çok selam söylüyorum. Yani tabii şu anda hani aldıkları için çok mutlular, çok da yani heyecanlılar. Gerçekten burayı çok beğenmişler. Peki bura nereye yakın? Devlet hastanesine, bütün kamu kuruluşlarına yakın bir yerde, alışverişlere yakın bir yerde. Özellikle Altınkum plajına 700 metre, yani 7-8 dakikada yürüyerek Altınkum Halk plajına inebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabii eğlence yerlerine de çok yakın. Villamızı tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı 3 milyon 200 bin TL değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız 3 milyon 200 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.